Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çatışan kim lan?
Oğlum bir şey ya.
Aa!
Yani oyuna giriyoruz, ilk girdiğimiz yer sen, senden geliyor ya. İlk, ilk senden geliyor yani, anladın mı?
İlk mermi dostundan gelmeli değil mi?
Ya dostumuzdan başka düşmanlarımız yok zaten.
Taze taze çıt.
Ya bana geldin ya.
Dostum. Oo, her yeri taradım, öldüremiyorum. Oğlum bu silah ne biçim ya, her yeri tarıyorsun. Bu hayattan beni kurtardılar.
Bu hayatta birini daha kurtardım.
Binaya gelip seni bıçaklayacağım.
Ben de binadayım şu anda.
Geliyorum, binaya gireceğim inşallah.
Birini daha kurtardım bu hayattan. Ama böyle kahpelik görülmedi.
<laughs> Aşağıya atladı ya. Ananı satayım.
Nerede lan bunlar? Saklanmayın kardeşim. Saklanarak bir yere varamazsınız. Çıkın lan. Gel buraya. Gel buraya. Görmediğimi zannetme, gel buraya.
<laughs>
Görmediğimi zannetme, gel buraya. Öldün mü, ne oldu?
Yo, kaçtım senden. Aa, adamı öldürdüm. <laughs> Abi inşallah.
Bak hareket yok. Neredesin?
Öldürdüm onu.
Lan tarayacaktım seni, camdan dışarı fırlatacaktım. Bir tane mermi vardı. Fark etmedim. Sıktım, gitti anasını satayım. Sen de sandık sana indirdin anasını satayım. Zaten gelmedim.
Bana sık. Ben öldüm öldüm.
Lan elimi koltuğun kenarına vurdum. Sızladı anasını satayım ya. Dararan, dararan, dan, dararan, dararan, dan, dararan.
Oo.
Nerede lan bu yamyamlar? Lan maymunlar. Çıkın lan.
<laughs> Şerefsiz ya.
Ya sıktığını fark etmedim zannetme, sıktın.
Ben değil oğlum, başka sıktı.
Nereden sıktı anasını satayım?
Ee,
Gökyüzünden mi sıktılar?
bak geliyor şimdi sıkmaya.
Başkasıymış lan, ben de sen sandım. Parolayı söyle.
Şafak.
Parola Şafak. O kim ya?
Bilemedim Başak.
Be?
Ne oluyor lan?
Ya be canım lan ya. Aa manavdayım. Neyse bir karpuz alayım.
Lan bu kim lan?
Aa karpuzu vurabiliyorum. Aa.
Onu yeni fark ettim lan.
Aa mandalina, elma, oo muz.
Oğlum şurada tabak var. Tabakla vurabiliyorsun. Bak göstereyim sana.
Bir öl-
Beni görüyor musun şu anda?
Manavın oradaydım, öldüm. Neyse ya.
Tabakla bir vurayım da bari biraz can sıkıntı. Tabak kırabiliyorsun ha.
Ne lan bu sırtaki mi lan bu? Aa sen.
Ya oğlum. Ya. Keyfi kedere vurdun. Bu buradaki kim diyorsun? Geliyorum bekle.
Oğlum ama kim dedim ya.
Bu kim dedim sonra sıktım. Mermiyle gösterdim bu kim diye. Geliyorum bekle.
Ya bu kim dedim?
Geliyorum koçum bekle.
Söyleyeceksin şimdi. Kim bana sıkıyor ya?
Kim kimi sıkıyor kendi payının.
Al işte ya. Sen misin lan, öldürdüm seni.
Aa kardeşim sen miydin o ya? Kafana sıktım kusura bakma. Benim tabii kardeşim kim olacak oğlum?
Lan giden. Bakayım sen misin o?
Maximus beni vurdu kardeşim. Hortum gibi uzattı beni yere. Evet kardeşim hortum gibi uzandığımıza göre bu oyunda burada malumun biter. Derece bile alamadık. Botlara yenildik. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Ne diyelim? Bugünkü nasibimiz de böyleymiş.
Sağ ol, teşekkür
Kızlar gidiyoruz.
ederim.
Eyvallah kardeşim. Gidiyor musun?
Kışla gitmesin. Yok bir şey demiyorum.
Ben kaçar. Görüşürüz. Öptüm.
Kaçtım ben de, bay bay.